Depremlerin artması Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. İlim kalkmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler zahir olmadıkça, cinayetler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Anlaşmazlıklar ve sık sık depremler vaki olacak. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihi olan bin dokuz yüz yetmiş dokuzlardan itibaren tam hadislerde bildirildiği şekilde tüm dünyada depremlerde müthiş bir artış olmuştur. Bu grafikte bin dokuz yüz ile iki bin sekiz yılları arasında yeryüzündeki altı ila sekiz arası şiddette depremlerde izlenen artış görülmektedir. Son yıllarda depremlerde ani bir artış yaşandığı da çok açıktır. Yakın geçmişe bakıldığında deprem sayısının çok az olduğu görülür. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Kurumu'nun raporlarına göre bin beş yüz elli altı bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasındaki yaklaşık dört yüz yılda meydana gelen beş nokta sıfır ve daha büyük şiddetteki depremlerin sayısı sadece yüz ondur. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihi olan Hicri bin dört yüz yılının başından itibaren ise depremler dünya tarihinde görülmemiş şekilde artmıştır. Amerikan Ulusal Deprem Enformasyon Merkezi verilerine göre sadece bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yeryüzünde küçük veya büyük şiddette yirmi bin sekiz yüz otuz iki deprem meydana gelmiştir. Bu grafikte de bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren depremlerin artışı net olarak görülüyor. Aynı şekilde bu grafikte de bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur zamanından itibaren önceki yıllara göre yedi şiddetinden büyük depremlerdeki artışı hemen görebiliyoruz. Hicri bin dört yüz, miladi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren depremlerin sayısında bu kadar önemli bir artış olması, Mehdi Aleyhisselam devrinde olduğumuzun en önemli delillerinden biridir.